Şimdi başlayalım. İnşaat sözleşmesinin kurulması ve şekli. Biraz içerisinde özelliklerini de anlatacağız. Bir seri ben eğitime başlıyorum. Önümüzdeki haftalarda işte teslimdir, ayıptır, üçüncü kişilerin hukuki durumudur, cezai şarttır, özen borcudur. Biraz daha böyle geniş ele almaya karar verdim. Mesela Neriman Hanım katılmıştır, bilir. Böyle 2 saat, 3 saatte inşaat sözleşmesi dediğiniz şeyi anlatmak mümkün olmuyor. Böyle zamana sıkışmadan online'da da optimum konsantrasyon süresi de 1,5-2 saat aralığı olduğu için böyle bölümlere bölüp anlatalım diye düşündük değerli arkadaşlar. İlk kısmımızda inşaat sözleşmenin kurulması ve şekli. Biliyorsunuz Türkiye endüstrisinin doğrudan veya dolaylı olarak %42'sini ilgilendiren bir sektör, inşaat sektörü dediğimiz zaman. Sadece doğrudan inşaat yapanları değil, inşaata malzeme sağlayan bir sürü yan sektörü de çamaşır makinesinden tutun deterjanına kadar etkileyen bir sektör. Biz bir de dünya çapında baktığımız zaman inşaat şirketlerimizle de övünüyoruz. Yani dışarıya ihraç ettiğimiz bir değer olarak da inşaat sözleşmeleri önem taşıyor. Arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesinde de söyleyeceğiz. Bağımsız bölümler, ortak alanlar diyoruz ama inşaat bundan çok daha geniş bir kavram. Yol, köprü, baraj, tünel, HES, fabrika gibi değil mi? Birçok farklı silo, depo, çok farklı otoyol gibi, köprü gibi çok farklı şeyleri de içine alıyor. Ama hani biz bir sözleşmeye ne zaman inşaat sözleşmesi diyeceğiz? İnsan eliyle yaratılacak bir az çok, değil mi? Toprakla bağlantılı fiziki varlığa sahip bir yapının söz konusu olması lazım ki biz inşaat sözleşmesinden bahsedebilelim. Şimdi arsa payındaki kısmı atladım, kentsel dönüşümdeki anlaşmayı atladım bu arada. Oraya geri dönüyorum arkadaşlar, affınıza sığınarak. Oradaki anlaşmayı söylemedik. Kentsel dönüşüme tabi işlerde payları oranında 3'te 2 çoğunluğun imzası kafi. Akis noterde resen düzenleme şeklinde yapılmak zorunda. Zaten slaytta da şey yaptım, söyledim de zaten. Ama Yargıtay diyor ki evet, bu yazılı sözleşmeler adi yazılı şekilde yapılsa bile alacağın devri hükmündedir. İşte yüklenicinin inşaatı tamamlamasına bağlı olarak üçüncü kişiler yüklenicinin halefi olarak arsa payının devrini talep edebilirler. Tabii orada arsa sahibi ayıpla eksik iş varsa bunu defi olarak üçüncü kişiye ileri sürebilir. Akis geçersizse O zaman yapılmış olan sözleşme de geçersiz. Alacağın devri özellikle. Burada üçüncü kişi yükleniciye karşı alacağı devredenin garanti sorumluluğu çerçevesinde başvurabilir. 193. maddede gösterilmiş kalemleri talep edebilir.